Abi 20 milyon iyi bir para. Güzel. Çıkarsa <laughs> artık.
İyi bir para çıkarsa bir nakliye şirketi açmaya niyetim var. Cami yaptırmaya niyetim var. Fakir fukaraya yardım. Her şeyini yapacağım. Öyle hayat devam edecek yine. Çocuklarımı yüksek okullarda okutmaya isterim. Her şeyi yaptırırım.
4 lira. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın kardeş.
Para diyor değil mi otomatik?
Hı? Bir tane fazla 50 lira oldu. 2, 4, 6. Bir tanesini sildik baba. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın.
Sağ ol. Bir de bir tanesi 5'e tamamlayalım ya. Bir kolon.
10 lira, 10 liraya mı tamamlayalım?
Hayır hayır. Bu kolonu 1 lira değil mi?
Evet.
O 5 liraya tamamlayalım. Şu anda kaç o?
Abi bu 6 lira şu an.
Ha öyle mi?
Evet.
Bir de makine oynatalım o zaman.
Tamam, 6 lira makine oynatıyoruz, 12 lira.
Yok yok. Bir oynat.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın. 12. Taleplerimiz güzel. Son hafta, 9. hafta bitti, 10. hafta içerisindeyiz. 20 trilyonu bu akşam geçer, akşamleyin daha yoğun olur. Allah'ın izniyle inşallah bu büyük ikramiyeyi İskenderun'umuza inşallah biz bayi olarak kazandırmayı düşünüyoruz. Çekiliş olarak İskenderun'umuza bu büyük ikramiyeyi kazandırmayı düşünüyoruz. Bütün insanlarımıza bol şanslar diyoruz.